Evet arkadaşlar, müşteriler sürekli gelip gidiyor. Şimdi yeni müşteriler geldi. Onlara hayvan seçip vereceğiz. Akkoca Çiftliği burası. Osmaniye Sumbas. Mehmetli beldesi. Hayvan satışına devam ediyor burası.
Gel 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 gel.
Gerçekten 10 numara kaliteli hayvanlar var.
Ama sen var hemen. Tamam devam et. Geliyorum. Yok yok lazım. Hakan abi. Bak mı? Bak.
Şimdi yeni müşterilerimiz var.
Nereden geleyim abi? Gel abi kolay gelsin.
Abicim görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Davut Bey görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. Senin sayende geldik buraya. Abone olduk artık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Kaliteli çekiyorsun sen.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz. Görüşürüz, güle güle. Evet arkadaşlar. Bazı... Tamam dayı.
Gene sabit de yarın sabit de.
<laughs> Aynı aynı.
Meşhur oldun sen, meşhur.
<laughs> Evet arkadaşlar, diğer tarafa gidiyor müşteriler. Oradan bakacaklar herhalde biraz. Şimdi biz de o tarafa geçeceğiz.
5, 14 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane.
Tamam olsun, sıkıntı yok abi.
Ben 11 dedim ya.
He sıkıntı yok abi.
Oo, buradakiler de çok güzelmiş.
Bize attığın resim şu kabağına şu boynuzlu beyaz.
Gerçekten harika hayvanlar.
Bak abi.
5 tane atmış buraya.
He bak. 5 tane attım abi. Bak abi.
Ve o boynuz
Bak. Bak şu aşağıdaki bak. Çebicinin abi. 98 kilo. Bak aşağıdaki çebicim. Bak ondan sonra hiç şey yapmıyor. Bak yüzü ger olan çebici bak. Yüzü ger olan çebici. Ha nerede abi? Yüzü ger olacak çebicim bak. He he. Abi o çebicimiz 85 kilo. Şu çebici. Giden şu çebicimiz 85 kilo.
Bu arada Osmaniye Sumbas'a gördüğünüz gibi bahar tamamen geldi.
Şu çebicimiz yüzü kırmızı beyaz olan çebicimiz 94 kilo.
Her yer yemyeşil.
Yüzü beyaz olan bak. Evet.
Sen bunları buradan mı attın?
Ben burada tarttım abi. Ha bak. Ağırın içine tarttım abi. Bak abi. Bak şu tahta var ya. Ağır orada. Şu şekilde.
Hayvanlar tartılacak burada.
Diğer 5 tanesi.
Bak en küçüğü şu. Abi malıma bak. 90 Murat abi.
Şimdi ne yapak biliyor musun? Sen adın Bayram mı? Murat. Murat ne yapak biliyor musun?
He. Bak abi.
Şimdi sen o kayış var ya, müşteriye şey yaptın.
He. He.
Ondan 10 tane getir bir.
He.
Değil mi? Burada bazını bağlayak.
He.
De ki bana abi şu kadar ben not alayım kağıda.
Ondan veremem mi kardeşim?
Dur ver bir kaç kuruş ben parasını veririm.
Abi başka benim yok.
Ben parasını veririm getirmeyeyim ben de getireyim internetten.
Tamam mı? Başka yok işte benim şu anda. Anca yeter. Ben şu anda bak bugün sadece bugün 25 tane kurbanlık sattım ben.
Hani 3-4 işte bana az.
Vallahi 5 tane olsun getireceğim ondan.
Ya abi.
Hiç getireceğim.
Ondan yana sıkıntı yok. Ben kayışta isim yazıyor ondan dolayı abi.
Kaç bir.
Hepsi isimli.
Hı?
Kayış isimli yazıyor. Üstüne Akkoca Besi Çiftliği yazıyor. 0102.
Tamam ben de orada reklamını yaparım işte. Ben de adam adam dağıtıcıyım yani.
Ya abi ya.
Şu kilo şu, şu kilo şu, orada karıştırmayayım diye.
He. Ya bunu karıştıracak bir şey yok. Bu daha kurbana daha çok olur bu üstüne koyar.
Yok lan buradan araba getir, ben herkesin evine indireceğim.
He. Bak böyle mal balık gibi.
Yok kafamı vurdum.
He.
Onu şey etmek için yani ben orada karıştırmayayım diye.
He.
Hı.
Boynunuza yazak abi şuraya kalemle.
Hı.
Kalemle şuraya yazak.
Var mı şey? Keçeli kalem.
Keçeli kalemimiz var abi.
Tamam olursa tamam olur.
He şöyle yazarız abi.
Bana da 5 tane ondan ver bire.
Onu veremem abi. O işi sen o işi unut.
Ulan ulan ulan.
He o işi unut abi.
Çekiyor mu kardeş?
Tabi tabi dayı.
He.
Çebici alıyor, 10 liralık kayış alamıyor bu Murat'tan.
Üzerinde isim yazıyor, belki ondandır.
İsim abi.
Sarı bıyık diye düzeltirim ben onu.
He.
<laughs> Ben de küpe vuruyorum şey küpe ettim.
Şundan mı?
Büyük küpe.
He.
Büyük rakım.
Kulağa vuruyor.
He.
Ben de Hakan Sarıbıyık diye telefon da yazdırır.
He.
Ormanda kaybolursa bulduklarını getirsinler diye.
He. He.
Mehmet de Akkoca Çiftliği.
Mehmet bize şimdi akşam daimgil aradı.
Akkoca Besi Çiftliği abi.
88 ile 100 kilo arası 10 tane çebiç sipariş ettiler. Bir de işletme müdürlüğüm dediler. Ben de şimdi yükleyip götüreceğim eve. Ya evdeler, bitti benim evdeler. He ya. Ya işte kardeş fakir Allah yardım ediyor.
İnşallah.
Bu sene gariban diye. Millet de hep üstüme malı 85 tane malı bitirdiler. He. Tamam. Emrin olur senin. Tamam. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel hayvan gerçekten.
Bunu çekip atayım ona.
Tamam abi tamam.
Ben çekileyim dayı. Heh.
Görüyor bak. Hiç akılda bile yok. İşletme müdürü emmin olur benim.
Hmm.
Bak karı 100 kilo olsun beni diyor.
Niye? Diyor yeter.
Evet, tartımız da geldi arkadaşlar.
Yani bunun yanı sıra öteki mallardan da satlar.
Tartıp teslim edeceğiz müşteriye.
Onun derdinde. Şimdi adam mesela bir tane canlı istiyor.
Hı, çok güzel oldu.
Diyelim ki 3 tane ufarak istiyor.
Biraz yukarı. Heh.
Tamam. Tamam. O sorun değil diyor adam. <laughs> Vallahi o sorun değil diyor kardeş. Onu gelirken konuştuk biz.
Buna bastı.
Tamam.
Tamam oldu.
He, anladı. Tamam. Tamam ha öyle öyle tamam.
Evet, ilk kurbanlığımız geliyor.
Gel oğlum.
Bırak kardeş. Evet. 97-98 kilo. Kiloyu vuracaklar. 97 kilo abi. 97.
Çektim mi dayı? Ben de çekeyim şöyle.
Gelir kardeş gelir.
Evet. 98 kilo ile 97 kilo arası.
Aha.
Maşallah.
Ne? Kahve getirdim.
Eyvallah.
Aha dayım da kahve getirmiş.
Ya sen de yani tam işin içinde getiriyorsun.
<laughs>
Teşekkür ettim.
Boyasıyorduk onu. Neyse.
Belli abi sana.
Belli belli.
Şimdi
Ulan kardeş bak bak. Sen dur şimdi ne adamları uğraştırıyorsun? Dur şimdi.
Ya kilo mal var zaten benim.
Sen en ufaklardan boyala kadar Sabahattin'e. Kalan da boyası orada kendi ayarlanır oğlum.
He, Sabahattin dedi ki 6 tane ufak bana boyası.
Ha anladı. En ufaklarını Sabahattin'e siz bak. Onlar, sadece onları boyala.
abi bir çabucak kilo alacak mısın sen?
He.
Tek tek tartayım hepsini yazayım mı?
Kaçtan vereceksin kilo?
Ben dedim Sabahattin abi.
Senin dediğin 267'ye geliyor.
He tamam abi tartayım hepsini ne gelir?
67'nin hesabı zor olur. 65'ten hesap etsek düz olur.
Ya 67 sıkıntı yok.
Ya 65'ten hesap et kurban olayım.
Onu şey yap. Tamam abi bak hele. Sen iç yapacaksın hepsini tartayım. Ne gelirse vereceğim mi? Tamam abi.
Ya tamam Sebahattin'e ne konuştuysan o zaman.
Tamam.
Ne konuştuysan o zaman.
Tamam.
Al.
Yok sıkıntı yok abi. Hepsini tartayım mı?
Yok yok takma.
Tartma gerek var mı?
Baba tartayım ya sıkıntı yok.
Siz bunu nasıl anlaştınız kardeş, sen bana desene.
Sabahattin
Abi ben Sebahattin abi.
ortalama hepsi üst üste 88 kilo.
İyi tamam gelir zaten. Gelir zaten.
23.500 lira.
Abi.
Gelir zaten. Gelir zaten.
Sen Sabahattin'in 6 tane malı boyala bak.
Abi bu ben nasıl boyarım ki şimdi? Ben bilmiyorum onu.
Atacak ya en küçük en küçük en küçük.
Sen biliyorsun sen.
Abi yok abi Sebahattin hepsi.
Onu siz ayarlayacaksınız abi.
Onu siz ayarlayın. Siz kendi aranızda ayarlayın.
Onu siz ayarlayacaksınız.
Ya dur dur.
Ha, tamam o zaman. Tamam
Ben
Onun gönlü olur gönlü olmaz.
tamam sıkıntı yok.
ayarladırım onu şimdi. Sen aldığın arabaya nereye yüklenecek hadi?
Abi bu dışarıdakiler kahveyi içecek ondan sonra yüklediler.
Ya tamam kardeş.
He.
Ben orada boyaladırım o iş bak.
Ben Sabahattin'e
Adamları yorma ya.
He.
ara parayı gönder.
<clears throat> Tamam abi. Malda sıkıntı var mı abi?
Yok. Yok.
Tamam abi hayırlı olsun abi.
Sana da sıkıntı sende.
İki tarafa da hayırlı olsun.
Niye abi?
Ben hiç konuşturmuyorum zaten.
Kayışı vermedin adama.
Abi kayış yemem ben.
İki tarafa da hayırlı olsun arkadaşlar.
Kayışa taktıydı kafaya.
Hayır.
Bazıları takılan kayış.
Onlar sayılı emmi.
O da standart.
Evet arkadaşlar, 14 tane hayvan satıldı.
En ufağı öteni bile geçebilirsen bile.
Tarttık, gördüğünüz az önce 97-98 kilo aralarında.
Boya vurma şimdi.
Evet, 331 bin lira yaptı. 331 bin lira, 14 tane hayvan. Şimdi yüklenecek. Kilosu ortalama 270 lira. Şimdi alıp götürüyorlar hayvanları. Burada kalmıyor bunlar.
Onu şey arabayı ısıt da bir şey yok abi.
O yüzden bu fiyata gitti. 270 liraya gitti kilosu.
Yok yok. Abi bak şimdi. Şeyle bir şey yok.
Ya onlar ne şeylik var biliyor musun?
Şimdi yüklenip gidecekler.
Camın eskiklik var.
O bir tanesi ayrı gidecekmiş. Onun için içeri koyuyorlar onu. 13 tane kaldı burada.
Yok ha şimdi mesela bu yarın kurban olsun arkadaşlar bari
Şimdi nakliyesi yapılacak arkadaşlar.
kurban olur ya.
Kurban olur, hiç sıkıntı yok.
Ha şimdi ya.
Evet, kurbanlıklar gidiyor arkadaşlar. Şu beyaz çok akıllıydı ama. Evet.
Sarı. Gel. Az aşağı gel. Aşağı gel. Gel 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 gel. Gel aşağı gel aşağı. Topla topla. Az aşağı. Aşağı ver. Aşağı. Tamam. Hop. Emmi biriniz bu tarafa geçer misiniz?
Yapsın
Tamam sen orada kal emmi. Emmi burada durursun. Yeğenim dur. Bu tarafa dur.
Gel. Gel oğlum sen. Şuraya gel. Koş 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 koş.
Ha, böyle mi girdireceğiz? Oh, kendiliğinden girdi vallahi, ne güzel. Bu kadar basit. <laughs> İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun kardeş iki tarafa da.
Amin abi.
Hakan abi hayırlı uğurlu olsun abi.
Olasın.
Malımızın hayrını gör Hakan abi.
Sağ ol.
Hayrını görün abi.
Sen de paramızı kaybediyorsun kardeş.
Sağ ol abi.
Teşekkürler abi. Allah utandırmasın. Çok güzel bir alışveriş oldu.
Sağ ol abi.
Şimdi yolcu yoluna, evli evine. <laughs> Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere.
Tamam.
Şimdilik hoşça kalın. Burası Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi Akkoca Çiftliği. Videolara yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. 14 tane hayvan satıldı.
Ben araba parasını adama veriyorum.
Az önce zaten söyledim, bilgileri verdim. Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın.
Gerisi bile.